Yunanistan'ın Ege Denizi'nde yer alan bir adasıdır. Ülkenin Kuzey Ege bölgesine bağlı olan ada, Türkiye'den Sakız Boğazı ile ayrılır. Sakız ağaçları ve bu ağaçlardan elde edilen damla sakızı ile ünlüdür. Turistik yerleri arasında Orta Çağ köyleri ve on birinci yüzyıldan kalma Neomoni Manastırı bulunmaktadır. Bu adayı ve yakınındaki birkaç küçük adayı içeren bölgesel birimin ve adanın en büyük yerleşimi ve idari bölgenin merkezi olan şehrin ismi de Sakız'dır. Yunanistan'ın diğer yerlerinden adaya ulaşım deniz ve hava yoluyla sağlanmaktadır. Adanın karşısında yer alan Çeşme'ye feribot seferleri mevcuttur. Birçok armatörün de doğum yeri olan adada halk geçimini denizcilikten, balıkçılıktan, tarımdan ve turizmden sağlamaktadır. Ada yaşantısı masmavi denizi, iklimi, temiz havası ile turistlere oldukça cazip bir ortam sunmaktadır.